Ben Resul Yıldırım, Ziraat Mühendisiyim, Tarım İl Müdürlüğü'nde çalışıyorum, Bitki Koruma Şubesi'nde. Bugün şimdi burada e, zirai mücadele ile ilgili bilgi vermeye çalışacağım. E, öncelikle ilimizde bulunan zararlılar, bitki zararlıları ile ilgili sadece bilgi vereceğim. Ondan sonra da eğer varsa bunun dışında sorularınızı alacağım. E, böcek bilgini Howard şöyle demiştir. Bu bir bilim adamı, dünyaca ünlü bir bilim adamı. İnsanlar ekip diktiklerini değil, hastalık ve zararlardan arta kalanı biçerler. Öyle baktığımız zaman işte böcekler olsun, hastalıklar olsun, bunların zararlarından kalan bazıları yüzde yüz ürünü tamamen mahvedebilmektedir. Evet, hastalık ve zararlar ile hiç mücadele yapılmaz ise ancak zararlardan artan hasat edilir. Fakat bilinçli ve zamanında yapılan ilaçlı mücadele ve önceden alınan kültürel önlemler ile hastalık ve zararlı kayıpların en aza indirgenebileceğini unutmayınız. Bulunan yani en e, fazla zarar veren böceklerden bir tanesi. Bu toprak altında yaşayan bir canlı.
Ulan Ali bu nedir abi? Bu tabla nedir bu ya?
Ve o şekilde bitkilerin, bitkilerin kurumasına neden olurlar. E, geceler ise toprak üzerine çıkarlar ve bitkinin yeşil aksamına, yani yaprakları olsun, diğer yeşil kısımlarına meyvesi daha keza yemek suretiyle zarar verirler. Özellikle yeni dikilmiş veya yeni çimlenmiş sebze fidelerinin köklerini keserek kurumalarına neden olmaktadırlar. Gördüğünüz gibi yine dana burnu. İşte gördüğünüz gibi e, bu birinci kökü kesmiş, devam ediyor işte gece bu. İkinci kökü kesiyor. Bu şekilde bitkinin gördüğünüz gibi kurumasına neden oluyor. İkinci olarak bozkurtumuz var. Bu da aynı şekilde toprak altı zararlısı. Toprağın e, köklerini yemek suretiyle ve yapraklarını yemek suretiyle geceleyin zarar yaparlar. Bununla da aynı şekilde az önce anlattığım gibi dana burnunda yaptığımız mücadele gibi yem uygulamasıyla bunun da bununla da mücadele etmeyi edebilmekteyiz. İşte gördüğünüz gibi bu ergini. Bu kelebek çıkıyor bundan. Az önce anlattığım bozkurtun kelebeği bu. Bu işte zarar yapan bu larvası veyahut da kurdu diyelim biz buna. Bu kurt işte toprak altında kökleri, yapraklar, e, toprak içinde de yaprakları yemek suretiyle bitkiyi tamamen öldürebilmekte ve verim alanını tamamen düşürmektedir. Bu da işte toprak altında bulunan e, larvası diyelim şeyi. Bu da pupası. Bundan bu artık pupaya girmiş. Pupa denince şöyle. Böyle kabuk bağlıyor etrafı. Daha sonra bu açılıyor birinciden sonra.
Ali Kandemir arayla seni polisler. Ne ne?